Zararlı sen çıkarsın.
Sen girdin bu konuya. Dedin ki kafenin temel taşıyım.
Anladın mı? Madem
Kafede en çok emeği olan insanlardan biriyim. Bunları söylüyorsun.
doğru, yalan mı kardeşim işte?
E tamam, o zaman niye benim lafımdan alınıyorsun?
Cümle alem biliyor.
Benim orada param var.
Zaten bunu sen söylüyorsun.
Benim etkinliğim var arkadaşlar.
Bunu sen söylüyorsun.
İşte ben onu yaptım.
Bak bunu sen söylüyorsun.
Alaka. Beni lütfen koruyun. Beni lütfen koruyun.
Bak bunu sen söylüyorsun.
Elemek istemiyorum.
Bunu sen söylüyorsun.
Ya arkadaşım bak şimdi, bak senin emeğin varsa bizim de alın terimiz var, anladın mı?
Serkan köşeye sıkıştın. Senin de emeğin varsa benim de alın terim var.
Allah Allah, bunun muhakemesini yapacak insan sen değilsin.
Niye söylüyorsun bunu o zaman?
Eğer ki sen bunu yapacaksan zararlı çıkarsın diyorum.
Niye bunu söylüyorsun o zaman? Niye bunu söylüyorsun o zaman?
Arkadaşım
Niye zararlı çıkayım? Daha sonradan geldim diye mi?
bak sen
İlk başlarda yoktum diye mi? Niye bunu söylüyorsun? Niye bunu söylüyorsun?
eğer ki doğru şekilde, sen eğer ki sana şunu bak sınav, eğer ki doğru şekilde şu anda kafeyi savunduğunu iddia ediyorsan dokunulmaz olman gerekecek.
Niye bunu söylüyorsun? Neden rütbe yarıştırıyorsun? Neden rütbe yarıştırıyorsun? Kafenin temel taşlarındanım diyorsun. Orada en çok emeği olan insanlardan biriyim diyorsun.
Hadi bakalım göreceğiz.
Sonra ben söylediğim zaman zoruna gidiyor.
Hadi bakalım göreceğiz.
Rütbe yarıştıran sensin.
Benim zoruma giden bir şey yok.
Rütbe yarıştıran sensin.
Zoruma giden bir şey yok.
Kafenin temel taşlarından iki adımız Tuncay Serkan diyorsun. En çok emeği olan insanların başında geliyorum diyorsun.
Evet.
Sonra bana diyorsun ki sen böyle konuşursan zararlı çıkarsın Pınar diyorsun.
Geliyoruz. Evet, evet, evet. Evet öyle.
Niye zararlı çıkıyorum?
Çünkü burada maddiyatı ve fiiliyatı ortaya atıyorsun.
Niye zararlı çıkıyorum? Sen söylüyorsun en çok emeği olan benim diyorsun.
Evet. Evet, olanlardan biri benim.
Tamam
Anladın mı? Orada da emeğim var. Bak bu yerde de var.
Ben söyleyince niye zoruna gidiyor?
Bak burada da var.
Ben söyleyince niye zoruna gidiyor?
Anladın mı? Burada da var.
Ben söyleyince niye zoruna gidiyor?
Tamam mı? Sağda solda da var.
Ben söylediğimde aynısını niye zoruna gidiyor?
Arkadaki tuvalette de var. Bu duvarlarda da var.
Aynısını ben söyleyince niye zoruna gidiyor?
Ondan sonra yatak odasının halılarında da var.
Cevap ver, cevap ver. Cevap ver. Aynısını ben söyleyince niye zoruna gidiyor?
Arkadaşım niye biliyor musun?
Niye?
Sen aynı kefeye beni koyamazsın.
Neden? Al işte yarıştırıyorsun.
Nedeni de sana hayır işte emek yarıştırmaktansa ziyade sen geliyorsun bizi kafeci olduğunu iddia ederek yargılamaya çalışıyorsun.
Emek yarıştırıyorsun. Emek yarıştırıyorsun. Aynı kefeye koyamazsın diyorsun. Aynı kefeye koyamazsın diyorsun. Emek yarıştırıyorsun. Emek yarıştırıyorsun. Sen yapıyorsun bunu.
Ama sokaktaki herhangi bir adama uygulayacağın muameleyi sen asla ne bana ne Tuncay'a uygulayabilirsin.
Kafenin temel taşındanım diyorsun. En çok emeği olan insanım diyorsun. Emek yarıştırıyorsun. Emek yarıştırıyorsun. Arkadaşım sen söyledin bunu.
Sen uygulayamazsın.
Bana atmaya çalışma. Sen söyledin. Bana atmaya çalışma Serkan.
Uygulayamazsın. Sen uygulayamazsın. Anladın mı? Sen kendini
Serkan var ya, hayatında bir gün bir lafının arkasında dur.